Sistem seni yükselmeye uygun gördü ve bu senin için büyük bir şans.
Sistem beni neye tam olarak uygun gördü? Orayı anlamadım muhafızım.
Bunu şimdi anlayacaksın. Hadi 4 kere vur ve kapıyı aç.
<laughs> Tamam, pekala. Sistemin beni seçmesindeki sebep ne? Sistem ne? Bunların hepsini öğrenmek için harika bir fırsatım var. Eğer bu fırsatı doğru değerlendiremezsem yarım kalp ile savaşmak zorunda kalacağım. Ve ben bunu istemiyorum. Her neyse, yapalım artık şunu. 1, 2, 3, 4. Wow. <laughs> Baya baya burası açıldı be. <laughs>
Ne yazık ki buradan sonra sana eşlik edemeyeceğim. O yüzden iyi şanslar. Umarım ileride tekrar görüşürüz.
Hiç şüpheniz olmasın muhafızım. Elbet görüşeceğiz. Teşekkürler her şey için. Buradan sonra artık yalnız başımayım. İleride beni nelerin beklediğini bilmiyorum. Umarım taş kılıcı bir an önce alırım. Sanırım şu ilerideki gri yerden taş kılıcımı alacağım. Gerçekten çok <laughs> heyecanlıyım bunu. Hak ettim de burası bana taş kılıcı nasıl verecek acaba? Her neyse. Oha, bu kadar hızlı mı gelecekti elime kılıç be? <laughs> Çok iyi oldu. Hadi bakalım beni neler bekliyor acaba? Ve canım falan da arttı. Bu gayet güzel. Sıfır kullanılmamış bir kılıç var elimde. Seviye 2'ye giriş. Oha! Buradan aşağıya doğru atlayacağım galiba. Ve burada da market falan var. Oğlum bunlar ne? PvP şeyleri vesaire. Yeşil deri göğüslük. Ya buna pek ihtiyacım yok. Beyaz deri göğüslük. Buna hiç gerek yok. Normal deri göğüslük 20 vuruş. Bence bu olabilir gibi. Karşımda güvenli eşyaları satın alabileceğim bir market vardı. Eğer buradan hiçbir şey satın almadan gidersem bu biraz aptallık olurdu. Hadi bakalım şu deri göğüslüğü almak için 20 vuruşa. Verelim 20 vuruşumuzu. Bunun kaç vardı? Vay, 130. Ha gayret. 20. Haha. Geldi be, vallahi de geldi. Gayet iyi oldu. Pişmiş biftek mi? Tamam. Bir tane pişmiş biftek. Yok demem. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hah, güzel. Tamam, bu çok iyi oldu. Peki burada başka ne satılıyor böyle bakayım da be. Yani çok da fırına vesaire gerek yok. Hadi bakalım. Artık bu kadarı yeterli market alışveriş için. İkinci seviyeye doğru gitmeliyim. Beni ne bekliyor bilmiyorum ama ya hak!
O az kalsın boğuluyor. Aa, muhafızım, sen yine mi buradasın ve burası ikinci seviye mi yoksa ikinci seviyeye giden bir yol mu?
Evet, ben rüyaperestim, yani muhafızım. Ve soruna gelirsek hayır, burası ikinci seviye değil. İkinci seviyeye gitmek istiyorsan beni takip et.
Anlaşıldı muhafızım. Hemen arkanızda olacağım. <laughs> Ve artık ben de taş kılıçlıyım. Şu elimdeki taş kılıcın güzelliğine bak. Oğlum var ya, çağ atlamış, medeniyet atlamış gibiyim. Ya yani kısmen öyle oldu aslında. Atladım da. Ya bir yerden bir yere gittim. İlk seviyede defalarca ölümden dönmüştüm. Acaba ikinci seviyeye gelerek hata mı ettim? Hayır. Beni ancak kendime olan inancım biterse yenilebilirim. Buraya kadar geldiysem durmak yok. Gerçekten muhteşem duruyordu. Şuraya bak be. Allah'ım Allah'ım, vay be. İkinci seviye birinci seviyeden çok daha güzel gözüküyor. Ama eminim bu güzelliğin arkasında büyük bir kaos saklanıyordur.
Ve evet, ikinci seviyeye hoş geldin. Seni odana kadar götüreceğim. Beni takip et.
Teşekkürler Muhafız Bey. Hemen arkanızda olacağım. Hiç merak etmeyin siz. Biraz canımız gitti ama yapacak bir şey yok. Hallettik bir şekilde. İyiyiz, güzeliz, hoşuz diyelim. O kadar geldik, yükseldik. İyi güzel yerlere geleceğiz daha. Elbet bir gün. Ne oluyor lan orada?
Gel lan buraya. Oğlum o borcu vermeden hiçbir yere gidemeyeceksin lan. <coughs> Oğlum seni var ya ilk gördüğüm yerde gebertmezsem benim adım da Leker değil lan. Oğlum sen bekle oğlum. Sen bekleyeceksin oğlum. Seni var ya yakalayacağım ben.
Hayda. O benim dün alışveriş yaptığım adam değil miydi ya muhafızım? Ya o marketçi bey değil miydi? Buraya ne zaman geldi o?
Valla bilmiyorum, onu ilk defa gördüm. Büyük ihtimal onu başka bir muhafız getirdi.
Anladım muhafızım. Burası renkli bir dünya ve renklerle dolu belli. Neyse, odamıza gidelim isterseniz. Gerçekten burada nasıl bir şey var arkadaş ya? Dakika başı gelir gelmez olay yakaladık da. O oyuncu neydi öyle? Muhafız gibi giyinmişti. Demek ki burada zengin oyuncular da var. Bakalım onlarla nasıl mücadele edeceğim bilmiyorum. Ama bir şekilde hallederim.
Heh, senin odan burası. Buradan sonra tek başınasın, ona göre davran. Ve merak etme, yanına yine uğrayacağım ama vuruş için değil. Neyse, sana şimdiden bol şanslar.
Teşekkürler muhafızım. Artık tamamen yalnızdım. Bu seviyedeki oyuncuların nasıl olduğu hakkında hiçbir fikrim yoktu. Eğer yanlış kişiye bulaşırsam bu benim sonum olabilirdi. O yüzden PvP yeteneklerimi geliştirmem lazımdı. Fakat PvP yeteneklerimi nasıl geliştireceğim hakkında hiçbir fikrim yoktu. Eğer PvP yeteneklerimi geliştiremezsem bu benim sonum olurdu. Neyse, bunları yarın düşüneceğim. Şimdi uyku vakti.
Allah Allah, muhafız nerede kaldı ya? Şuraları demirleri döşedik. Muhafız hala yok, hayda. Sen de kimsin ve günlük ödememi alacak muhafız neden gelmedi?
Ödeme mi? Güldürme beni. Biz taş kılıçlar ödeme yapmayız.
Nasıl yani be? Bu gerçekten mükemmel. Tabii eğer böyle bir şey varsa, yani uydurmuyorsan.
Hı, değil mi? Eskisi gibi her gün ocağın sıkıcı ödemeleri yapmamak çok güzel bir his. Bu arada kendimi tanıtayım. Benim adım Toys.
Memnun oldum. Benim adım da Frizpa. Bu arada neden yanıma gelmiştin? Daha doğrusu kapıma kadar neden geldiğini merak ettim.
Benim amacım yeni gelen kişilere bu seviye hakkında bilgi vermek.
Anladım. Okey. Pekala.
Hadi gel, seninle ortaya gidelim.
Tamam. Hemen arkanda olacağım. Ona güvenmeli miydim bilmiyorum. Belki de benimle kibar konuşup bir anda arkamdan bana kılıcını savurarak beni öldürmeyi planlıyordur. Ya da belki de ben çok fazla abartıyorumdur. Bilmiyorum.
Buralarda gezinirken dikkatli ol. Ağacın arkasından biri çıkıp sana sinsice saldırabilir. Benim tavsiyem oyuncu öldürmeyeceksen ya da markete gitmeyeceksen odandan dışarı çıkmamanı tavsiye ediyorum.
Buradaki oyuncuların PvP yetenekleri ne kadar iyi peki?
Eğer birinci seviyedeki oyuncuları rahat bir şekilde öldürüyorsan bu seviyede çok zorlanmazsın.
Peki peki. Anladım.
Aklında kalan bir sorun mu var?
Ya şeyi soracaktım. Marketin tam olarak yerini seçemedim de neredeydi acaba?
Birinci seviyedeki yerle aynı.
Ha öyle mi? Teşekkürler. Peki izninle markete gidebilir miyim?
Tabii ki. Tekrardan görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kal. Umarım karşıma her zaman onun gibi oyuncular çıkar. Aksi takdirde başa çıkmak kolay olmayacaktı. Neyse, şu an bunları düşünmenin gerçekten sırası değil. Şu an tek isteğim marketten yemek alıp odama güvenli bir şekilde gitmek. Bu yüzden dışarıda fazla zaman geçirmemem lazım. Yoksa başka bir oyuncunun kurbanı olabilirim. Hadi bakalım, yeni dükkan da afilli duruyor ha. Neyse, ulan bir kere de yerinde ol be adam. Neyse çalalım biz yine de.
Ya geldim kardeşim ya Allah. Ha
Sakin ol kral.
sen miydin ya? Hoş geldin tekrardan. Seni gördüğüme sevindim valla.
Hoş buldum, hoş buldum da sen birinci seviyede değil miydin ya?
Valla son 4 vuruşum kalmıştı. Sen 4 kere vurduktan sonra ben işte geldim buraya.
Hey maşallah. Bereketli çıktım oğlum. <laughs> Neyse bunu duyduğuma sevindim. Hayırlı olsun.
Eyvallah eyvallah. Ne almak istersin? Eğer toplu bir şey alırsan bu arada indirim yapıyorum.
Kral adamsın vesselam. O zaman bana 5 tane pişmiş biftek ve 3 tane de ekmeğe ne dersin ona göre kabul edeyim.
Tamamdır. Aldıklarının hepsi toplam 15 vuruş tutuyor ama ben sana 10'a bırakıyorum kardeşim benim. Sağ taraftan hemen ödemeni yaparsan veririm.
Ödemeyi yapıyorum kral. Sen malzeme hazırla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tamam bir dakika. Hemen bir yapayım bir dakika.
Tamam, yaptım kral.
Bir dakika bir dakika, şu an arıyorum. Ha, burada.
Bu aklımda bir tane kaçmış olabilir ama sıkıntı değil.
Evet, aldım.
Ha tamam, okey.
Aldım.
Alayım ben malzemeleri.
Alın efendim. Şöyle 5 tane, 3 tane de ekmek.
Eyvallah. Teşekkür ettim. Hadi ben kaçıyorum. Görüşmek üzere kral.
Görüşürüz, görüşürüz.
Allah'a emanet, bay bay. Eyvallah.
Allah'a emanet.
Odamıza gidelim, rahat bir uyku çekelim. Tabii kapımızı da kapatmayı <laughs> unutmayalım. Şımaralım biraz. Bu biftek de var ya, gerçekten çok iyi geldi. Keyfim yerine gel.
Vay vay vay. Demek o muhafız ile gelen yeni oyuncu sensin. Üzgünüm ama daha ikinci seviyenin tadını çıkarmadan benim tarafımdan öldürüleceksin.
Karşımdaki oyuncu her kimse hiç dost canlısı gibi görünmüyor. Ve kesinlikle beni öldürmeden benim peşimi bırakmayacaktı. Belki onunla konuşarak anlaşabilirdim. Hey dostum bak, benden tam olarak ne istiyorsun bilmiyorum ama lütfen sakin ol.
Tek istediğim şey senin canın ve kılıcın. Emin ol onları almadan seni asla bırakmam.
Tam olarak düşündüğüm gibi beni öldürmeden bırakmayacaktı. Tek çare onunla savaşa girmek. Fakat bu oyuncu çetin cevize benziyor. Yani işim hiç kolay olmayacaktı. Tamam, sen kaşındın. Gel bakayım buraya. Odama kaçmam lazım. Kapattım kapıyı. Güzel. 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 Odama kaçmak iyi fikirdi. Kapımı kapatmam ise dahiyane fikirdi. Bakalım yarın ne olacak? Yarın ola, hayrola. Ulan yeni güne uyandım, çok iyi, çok güzel de o manyak yine beni bulmasın. Dur bakalım bir dışarı çıkıp bakayım bir. Çevrede falan gözükmüyor şu an. Aman diyeyim. Hiç, hiç denk gelmeyelim lütfen. Buranın da üstü kapalı ha. Yani hiç şey falan yok. Havalan.
O kadar kolay bırakacağımı sanıyorsan yanılıyorsun.
Bir dakika bak. Bu bir rüya falan olmalı değil mi? Şaka yapıyor olmalısın. Bak yaklaşma. Gerçekten yaklaşma. Bunu istemiyorum.
Senin yüzünden koca bir günümü boş harcadım. Şimdi ölme vakti.
Hayır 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 hayır. Bunu hiçbir şekilde kabul edemem. Hayır. Bütün yolculuğum buraya kadar mıydı? Her şey bitti mi şimdi? Hem de hiçbir şey yapmadan. Hayır, ben bunu kabul etmiyorum.